Flash bellekler yok oldu. Oralarda var mı ki seçme? Açamazsın değil mi?
Açtık.
Flash bellekler nerede?
Burada mı ki acaba?
Ya da o işlerine bakın. İyice diplerine bakarsan görürsün. O ne? Onu çıkar. Onu şöyle koy bak.
O Bluetooth'ta bağlanmıyor muydu ya?
Bağlamaz da.
E
Öbürsü var ya orada bak.
hangisi?
O bellekler. Ya beyaz ya siyah.
Yok vallahi.
Yok denedim.
Şimdi nereden gidiyoruz? Bu Karşıyaka'dan gidiyoruz.
Yol üzerinde böyle kahvaltıya oturup şey gördük mü oturalım diye kendime şeye benziyor.
Evet. Evet.
Ekmek alacağız ha Mehmet, o ekmek yetmez.
Ama alır götürüyor.
Ne?
Ya. Yani buradan gidiyoruz işte ya.
Zamanla yarışıyorsun. Zamanla yarışıyorsun.
He? Yok be.
Bunu buraya mı takıyoruz?
O aşağıda.
Şu camını azıcık kaldır bari Mehmet.
Böyle ya.
Çarpıyor. Çok
Buradan böyle gidiyoruz işte.
Tanerlerin evine doğru gidiyoruz aslında. Benim aklıma geldi aslında İsmail'le bir çay içmeye gitsek mi diye ama bugün işim değil canım. Hani bir akşam, bir akşam.
Niye ses gelmiyor? Ses gelmiyor.
Başka yere.
Maşallah ne kadar Ama yeni evler var.
Bulamadım mı seçki?
Yeni binalar var.
Hayır, şunu taktım da bak ben bunu Bluetooth'la şey yaptım, kendime tanıttım.
Gümüşpala'ydı değil mi? Şey, oralara da müteahhitler girmiş artık.
He.
İşte o Sevimlerin orası da verilecek ama
Oradan değişiyor ama.
Allah.
aşağı doğru kaç tane mülk sahibi varmış. Hani kimi kabul edip kimi kabul etmediği için verilemiyor. O Bahriye teyzenin evinin olduğu yer falan şey yeni bina. Ha, onun orası hatırlıyor musun? Böyle yeşil müstakildi, iki katlıydı. Köşede hemen işte amcamların evine varken köşede. Orası o arkadaki Emine ablaların oralar şey müteahhit yapmış. Ha, gördük biz.
Sıcaklık değerleri şöyle olacak. Marmara'da
Tamam söylüyorum.
Aylin abla bu bağlamıyor mu AUX'ta? Yok hayır, şu zımbırtı var ya bu.
Şunu diyor şunu.
Aa.
Hayır,
Aa,
Bitiyor.
bir radyoyu aç.
37, Muğla 32, Uşak 29 derece. Akdeniz bölgesi parçalı ve çok bulutlu.
Şu bacağım şuraya bak. Hayır hayır.